Python for Hackers eğitimimize devam ediyoruz dördüncü video ile. Bu videoda numaralara değineceğiz. Yine print diyerek ekrana yazdıralım. Print ekrana yazdırıyordu hatırlarsanız. Çalıştırıyoruz ve ekrana yazdırdığını şuradan görüyoruz. Şimdi integer ve float'ın ne olduğunu önceki videoda anlatmıştım. Yine ufak çaplı bir üzerinde duralım, bir ne olduklarını hatırlayalım. Integer neydi? Şöyle yorum satırımızı açıp tam sayılar ve float da ondalıklı sayılardı. Örneğin int diyelim şuraya. Int diyorum pardon. Bir değişken adı verelim. Sayı diye bir değişken açalım. Eşittir beş diyelim. Bakın bu bir integer değer çünkü tam sayı. Gelip print pardon print type sayı dediğimizde çalıştırıyoruz. Şunu alalım. Bakın integer'ı bize verdi. Şurayı temizleyelim. Evet, float hatırladı, hatırlarsanız nasıl? Ondalıklı sayılar. Şuraya sayı iki adında bir değişken ismi verelim. Sayı iki beş buçuk. Bakın beş buçuk bir ondalıklı sayı olduğu için nokta ile belirtiyorduk ondalıklı sayıları. Virgül kullanılmıyordu. beş buçuk ile bunun bir ondalıklı sayı olduğunu belirttik. Ve print diyerek tipini yazdırıyoruz. Çalıştıralım. Bakın sayının değeri int, sayı ikinin değeri e, tipi float. Bu şekilde yazdırabiliriz. Bakın bir de şöyle şu şekilde de mesela biz bir değişkene şu şekilde değer atıyoruz ya. Özel olarak değeri belirtmek istiyorsak şu şekilde integer olduğunu belirtip parantezimizi açıp içine vermek istediğimiz değeri yazıyoruz. Bakın. Şunla şunun hiçbir farkı yok. Sadece burada biz bunun integer değer olduğunu belirtiyoruz. Aynı şekilde bunda da aynısını yapabiliriz. Bakın şunu ben bir düzelteyim. Sayı üç diyeyim. Hatta x diyelim. Şuraya gelip y diyerek float parantezimizi açıyoruz ve içine vermek istediğimiz değeri yazıyoruz. beş buçuk. Yine aynı şekilde bakın ikisini de yazdıralım. Print sayı iki ile Sayı bir, sayı iki, sayı bir, x ve y'yi hepsini yazdıralım ve görelim. Sayı ikiyi, sayı biri, y'yi ve x'i ekrana yazdırıp görelim bakalım. Şununla şunun arasında fark var mı? Çalıştırıyorum. Bakın ilk önce x'i yazdırdık. X de beş ve sayı da beş. Burada da tekrar aynı şekil önce sayı ikiyi sonra y'yi yazdırdık ve gördüğünüz gibi hiçbir fark yok aralarında. Tamamen aynı. Bu sadece özel olarak belirtmek isterseniz bir veri tipini böyle bu şekilde yazabilirsiniz. Python dışında farklı bir dil biliyorsanız o dilde zaten şu şekilde int diyerek beş deyip daha sonra eşittir işaretiyle şuraya değeri verip, pardon şuraya değer atı, e, değişken adını verip daha sonra şuraya değer verip en son noktalı virgül koymamız gerekiyor. Böyle uzun bir iş, e, yolu var. Fakat Python'da direkt a eşittir beş derseniz direkt beşin tam sayı olduğunu algılayıp integer değer verip a'ya a değişkenini oluşturuyor. Bu kadar basit Python. Sintaksı bu kadar kolay. Ama ekstra olarak siz bu veri tipini belirtmek isterseniz şuraya gördüğünüz gibi int değerini ya da float değerini belirtiyorsunuz. Aynı şekilde string'de de aynı şekilde çalışır. Peki şöyle bir şey yazsaydık mesela. A dedik mesela şuraya. Yine integer değer olduğunu veriyoruz. Ve şuraya beş buçuk dedim. Bakın şurada beş buçuk ondalıklı sayı ve float. Ama ben bunu int'e çevirmek istedim. Hata mı verir yoksa beş olarak mı yazar? Görelim. Şuraya print diyerek A'yı yazdıralım. Şunları sileyim. Hatta yorum satırı içine alalım. Yorum satırı içine aldık. Şu an şunları yazdırıyorum. Bakın ekrana yazdıralım. Şurayı clear diyelim. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın beş yazdı. Ama şurada beş buçuktu değer. Neden beş yazdı derseniz bakın. Şu değer float. Ama biz bunu int olarak yazdırmak istediğimizi belirtiyoruz ve integer'a çeviriyoruz. Ve bu programlama dili tam sayı olan kısmını alıyor sadece. Integer'da float kısım, yani şu taraf noktadan sonrası önemsiz. Orayı siliyor ve bu beşi alıyor sadece. A'ya atıyor. A'yı da ekrana yazdığımızda bakın beş olarak verdi. Peki A'nın tipini yazdırmak isteseydik A dediğimizde çalıştırıyoruz ve integer olduğunu görüyoruz. Yani tip değişimleri diye bakın şu altta bir başlık atmışım. Onu da şu an gösteriyoruz. Şuradan alıp şuraya koyayım hatta.
Bakın bu şekilde float değer olan beş buçuğu integer değere çevirdim. Peki tam tersi şekilde yapalım. B eşittir B'ye dört diyelim. Daha sonra C diye bir değişken açalım. Ve bunu float değere, şu B'yi float değere çevirelim. B şu an ne? Bakın şuraya önce print type B deyip önce B'nin tipini yazdırsın. Daha sonra şurada bakın C diyerek float'a çevirdim. Bakın şurada B'yi de yazdıralım. Tam görmemiz açısından. Ve daha sonra şu alta gelip print C diyelim ve print C'nin tipi diyelim. Çalıştırıyorum. Şurayı bir burayı yorum satırına alayım. Üst tarafı yorum satırına aldım ve şu an çalıştırıyorum. Bakın geldi. Önce B'yi dört değerini verdik ve B'yi yazdırdık. Bakın B'yi dört olarak yazdı. Ve B tam sayı olduğu için tipini de integer olarak yazdırdı. Fakat bakın C, burada bir işlem yaptık. B'yi float'a çevirip C'ye atadık. Ve print C dediğimizde C'yi dört nokta sıfır olarak yazdırdı. Bakın dört, dörtten sonra bir şey yok ama float olduğu için dört nokta sıfır ile dörtün eşit olduğunu biliyorsunuz zaten. Bu şekilde çevirdi. Ondalıklı bir şekilde yazdırdı ekrana. Ve sınıfını da type, veri tipini de type ile float olarak bakın ekrana yazdı. Basitçe bu şekilde tip dönüşümü yaptık şu an. Bu yaptığımız tip dönüşümüydü. Int'i float'a çevirdik. Üst tarafta da şurada da float değeri integer değere çevirdik. Birkaç örnekle daha iyi de pekiştirelim. Bakın şurayı bir yorum satırına alalım. Şurayı yorum satırına alıp aldım. Şuraya print diyelim. Ve integer eksi bir nokta yetmiş hatta yedi yüz elli üç. Bakın şu an şu değer bir float değil mi? Bakın gördüğünüz gibi ondalıklı bir sayı ve float. Bunu integer'a çevirdim ve ekrana yazdırmak istedim. Bakalım ne değer verecek. Bakın sadece eksi bir yazdırdı. Tekrar clear diyelim. Şu en üstteki satırımızda yorum satırını alalım.
Ve çalıştırıyorum tekrar. Bakın eksi bir olarak ekrana yazdı. Çünkü integer değer sadece tam sayı kısımla ilgileniyordu. Geri kalan kısımla ilgilenmiyor ve orayı almıyor. Tam tersi şekilde yapalım bir tane de. Örneğin ne diyelim? Float. Float'a çevirmek istediğimiz için float belirtiyoruz ve parantezi açıp içine sekiz diyelim. Hatta seksen üç diyelim. Bakın seksen üç. Bunu da çalıştırıyorum. Bakın seksen üç nokta sıfır olarak aldı. seksen üç nokta sıfır. Çünkü seksen üç nokta sıfır ile seksen üç aynı zaten. Ama bunu ondalıklı bir şekilde alıp yazdırdı ekrana. Umarım anlatabiliyorumdur. Çok kafanızı da karıştırmak istemiyorum. Son e, açıklamam gereken bir yer daha var. Onu da açıklayayım. Örneğin şuraya gelelim. Şunu da tekrar yorum satırına alayım. Yorum satırına aldım burayı. Şöyle hatırlarsanız ilk video olması lazım. İlk videoda şöyle bir şey yapmıştım. X'e şöyle hello diye bir değer atamıştım. Sonra y'ye beş demiştim. Daha sonra print x artı y dediğimizde x artı y ile toplama işlemi yaptığımızda bu ikisini toplamak istediğimizde bakın hata aldık. Orada da hata almıştık. Çünkü in, integer değeriyle integer dediğimiz tam sayı olan ve metin değeri olan string toplanamaz. Zaten bunları mantıken de düşünürseniz şu ikisinin toplanamayacağını anlarsınız. Fakat şu x'e mesela float değer verelim. dört nokta beş diyelim. Peki böyle bir şey olduğunda sizce toplanır mı? Hemen çalıştırıp görelim. Şurayı temizleyeyim. Bakın çalıştırıyoruz. Ve dokuz nokta beş çalıştı, hata almadı. Ve çalıştırıp örneğin integer ile float'ı topladığımızda çıkan sonuç float değer oldu bakın. Ondalıklı değer. Yani integer ile float değer toplanabilir. Şuraya da yazalım. Integer değer ile float değer birbiriyle toplanabilir. Yani toplanabilir diyorum da yani bütün işlemler olur. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bütün işlemler gerçekleştirilir. Bundan son olarak bahsetmem gereken konu da buydu. Ekstra olarak zaten daha sonraki videolarda bunları detaylı derinlemesine örneklerle daha iyi kavrarsınız. Burayı da yorum satırına alalım.
Başka açıklama açıklayacağım bir yer kalmadı. Bu videoluk da bu kadardı. Tekrar hatırlatıyorum. Ben bir eğitmen değilim. Anlamadığınız yerler olabilir. Anlatamadığım yerler olabilir. Bazı yerlerde belki kafanızı karıştırmış olabilirim. Anlamadığınız yerleri aşağıda belirtirseniz ona göre dikkat ederim. İyi günler.